Lan ben Damla'yı unuttum. Ay salak kafam ya, ne yaptı kız acaba?
Borcun ne kadar olduğunu öğrendin mi?
Deniz, kahve yaptım kuzucuğum. Hadi gel kahve içelim.
Tamam. Borcun ne kadar olduğunu öğrendin mi?
Geç kaldın. Yoksa randevun mu vardı?
Ha annem, metrobüsle.
İnanmıyorum. Metrobüse mi bindin? Bayağı halkla falan.
Yok canım, kraliyet ailesiyle.
Ben seni metrobüslerde yaşam mücadelesi veresin diye mi büyüttüm Damla? Niye arabana binmiyorsun?
Bilmem anne, öyle fantazi olsun diye.
Hayır, kullanmayacaksan ben kullanayım.
Olur anne. Al, güle güle kullan.
Bu ne?
Araba.
Hayır, hayır!
Hayırlanma anne. Arabayı sattım.
İyi halt ettin. Bu para dişimizin kovuğuna yetmez.
Ne yapacaksın?
Deniz Aras'tan isteyeceksin.
Ne inatçısın anne ya. Deniz Aras'ı bu işe bulaştırmayacağım.
Ah Ezgi, hoş geldin.
Hoş bulduk Mefsun abla. Ben Deniz'i görmek istiyorum da.
Tabii kuzucuğum, gel içeride.
Ezgi, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Hoş geldin kızım.
Hoş bulduk Süreyya Bey amcacığım. Nasılsınız?
Çok iyiyim. Sen nasılsın?
Teşekkür ederim efendim. Kusura bakmayın, rahatsızlık verdim.
Estağfurullah, hiç olur mu öyle şey?
Deniz, konuşmamız lazım.
Tabii, konuşalım.
Kusura bakmazsan Ezgi kızım, ben artık yatayım. Malum yaşlılık işte.
Estağfurullah efendim. Allah rahatlık versin.
İyi geceler kızım.
İyi geceler.
İyi geceler dedeciğim.
İyi geceler oğlum.
Süreyya Beyciğim, ben size dememiş miydim?
Neyi Meftune?
Biz bu barutçuları toptan kapattık vallahi. Bu doktor kızımızı da denize aldık mı tamamdır.
Meftune, gençlerin işine karışma.
Ezgi, dinliyorum.
Deniz, sen ne kadar çok benim yanımda kalmak istiyorsan ben de o kadar senin yanında kalmak istiyorum.
Ezgi, bunun için neye ihtiyacımız olduğunu biliyorsun değil mi?
Biliyorum, güvene ihtiyacımız var.
Ezgi bak, ben sana sonuna kadar güveniyorum. Geçmişin, yaşadıkların umurumda değil. Onları seninle kabul edecek kadar sana güveniyorum.
Ben de bu şekilde sana güvenmek için savaşacağım Deniz. Sana söz veriyorum.
Ha yani ciddi bir savaş mı lazım bana güvenmen için şimdi?
Peki. Ama seni üzmemek için Deniz sana söz veriyorum. Aşacağım bunu.
Ezgi, bu güvensizlik en çok seni yıpratır. Bunu beni üzmemek için değil, daha çok kendin için yapmalısın. Ne içersin sevgilim?
Soğuk bir şeyler olabilir. Ama zahmet olmasın.
Olsun ya, zahmet olsun.
Damla, inat etme. Adamlar yarın gelecekler.
Hayır annem, sana bunu söyledim. Deniz'i bu işe karıştırmayacağım.
İyi. Adamlar yarın sabah kapımıza dayandığında da öyle dersin.
Evet, aynen böyle derim. Arabanın parasını vereceğimizi söylerim, geri kalan parayı da halledeceğimizi söyleyeceğim.
Nasıl halledeceğim pardon?
Bir yolunu bulacağız anne. Şimdi bu konuyu kapatabilir miyiz? Duş alacağım, sonra da yatacağım.
Borcun ne kadar olduğunu öğrendin mi?
Adam hazır soruyor. Benim salak da tutturmuş deniz arası bulaştırmayacağım, deniz arası bulaştırmayacağım. Adam ya bulaşmak istiyorsa?
Gecenin bu saatinde mesajlaşmak mı?
İşte sevgilime buz gibi limonata.
Evet, 200.000. Yarın sabah almaya geleceklermiş.
Biz emanetimizi almaya geldik küçük hanım.
Bekleyin.
Oo, günaydın Zuhal Hanım. Bir hoş geldin yok mu?
Defol demeyi isterdim.
Şimdilik bunu alın. Söz veriyorum en yakın zamanda ödeyeceğim.
Lan siz benimle dalga mı geçiyorsunuz iki eksik etek he? Parayı alırken canım cicim, öderken ne olur mu lan he? Ben kendimi sizin gibilere maskara eder miyim? 40 bin ne lan? 200 bin borca 40 bin ne lan?
Bütün bu maskaralığın sebebi bu mu?
Lan!
Ama birader bak böyle hanımefendilerin yanında lanlı lunlu falan. Hiç oluyor mu? Al bakalım sen şu arpanı hadi al. Hadi. Ufak ufak yolla hadi.
Para tamam abi.
Bu adama dua edin. Yürü gidiyoruz.
Tamam, tamam, tamam. Tamam, geçti. Geçti. Geçti, tamam.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.